Bizde ne tarihe önem veren var, ne mezarlarımıza önem ver. Şu gördüğünüz mezar taşları olduğu gibi kırılıp kırılıp yerlere atmışlar abi. Şunlara bak. Bunlar hep mezar taşlarıdır. Yerde yatıyor. Gördünüz mü? Ne bunlara sahip çıkan var, ne de bir bakan var. Ya. Burası Beyazıt. Beyazıt'taki cami. Şu taşları görüyor musunuz, mezar taşları? Bunlar hep mezar taşları bak. Kırıp kırıp atmışlar, kırıp kırıp atmışlar, kırıp kırıp atmışlar. Kim bunlar, neyin nesi? Kim ilgileniyor bu mezar taşlarıyla? Kim ne yapıyor hiç belli değil abi. Ne ölümüze ne de dirimize, hiçbir şeyimize biz sahip çıkamıyoruz. Tarih desem bizde sıfır oğlu sıfır. Sıfır. Ne vakıflarmış, ne mezarlıklar genel müdürlüğüymüş, ne bilmem neymiş. Boş hikaye, boş. Gelin de buralara bir gezin de bakın bu taşlara. Boş.